Adım Kadir Terzi. Edirne'de yaşıyoruz. Ee, sosyal bilimciyim ee, ve tarih araştırmaları yapıyorum. Tarihsel süreç içerisinde, yani bilinen modern zamanlardan bugüne e, yazılı kaynakları olan dünyadaki ender e, kentlerden bir tanesidir. Yani Edirne'nin tarihini bir anda, bir, e, bir seferde üç bin yıl geriye götürebiliriz. Edirne kimlikli bir şehirdir. Edirne'den e, bahsederken Roma'dan, Atilla'dan, e, Bizans'tan, Osmanlı'dan, hatta İskender'den bile bahsedebiliriz. Tabii ki Osmanlı'nın ilk dönemlerinde sınır kenti gibiydi. Fakat daha sonra da bir iç kent hüviyetine bürünmüştü. Edirne'nin yetiştirdiği çok büyük şahsiyetler vardır. En büyüğü Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'dir. Fatih Sultan Mehmet Edirne'de doğmuştur ve İstanbul gibi bir şehri fethetmiştir. Edirne e, diyoruz ya, Bursa'nın kardeşi, aslında İstanbul'un da abisidir. Edirne derken mesela Heraklius diye bir Bizans imparatoru var. Peygamber Efendimizin İslam'a davet ettiği bir şahsiyettir. Tabii ki Peygamberimizin e, mektubunu reddetmiştir. Fakat Roma tarihi içerisinde çok büyük bir imparatordur Heraklius. Heraklius'un yaptığı savaşlar vardır ve e, bir e, Roma dönemi için bir fenomendir. Daha da önemlisi, Edirne dünyada en çok meydan muharebesi yapılan kenttir. Dünyada otuz üç tane meydan muharebesi yapılan tek kent Edirne'dir. Kudüs Edirne'den geridedir. Ee, İtalya'da da Floransa civarı. Orada da vardır savaşlar ama Edirne'de yapılan meydan muharebelerine e, yaklaşmaları mümkün değil. Tabii ki Edirne'nin bu e, hakikaten karakterinde bu çok kültürlülük var. Mesela şöyle diyebiliriz. Bilinen zamanlarla ilgili bahsedersek, şimdi Hadrianus. Hadrianus Edirne'yi işte modern anlamda bir sur kale yaptırıyor ve e, işte beş iyi imparatordan, Roma tarihi açısından beş iyi imparatordan birisi olarak anılıyor. Edirne tarihi kurulduğu günden bugüne zaten çok kültürlülükle e, hemhal olmuş. Yani mesela Edirne'de diyelim işte bir Romalı, bir e, Avar, bir Vizigot, daha sonralarında işte diyelim işte Osmanlı ile beraber e, işte Müslümanı var, Hristiyanı var. E, İkinci Beyazıt'tan sonra işte Musevisi var, Levanten bile var. Edirne çok kültürlülük, Edirne'nin hakikaten kültürünü yansıtıyor. Edirne'de e, hatta daha da önemlisi Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış bir yılında Bursa'dan İstanbul'a getirttiği Ermeni metropolitliğini patriklik seviyesine çıkartıyor ve Edirne'den bin sekiz yüzlü yıllarda İstanbul'a patrikliğe iki tane patrik gönderiyor Edirne. Yani nevi şahsına münhasır dedikleri kalıba uyan Türkiye'deki nadir kentlerden bir tanesidir. Edirne deyince aklınıza işte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gelmesi lazım. Hadrianus gelmeli, Atilla gelmeli. Edirne deyince hakikaten kimlikli bir şehir aklınıza gelmeli. Mesela Türkiye özelinde söylemiyorum. Dünyada metrekare başına, metrekare sayısı anlamında dünyada en çok tarihi eseri olan ikinci kentten bahsediyoruz. Yani Floransa'da tabii ki şey fazla olabilir tarihi eser ama onların biraz daha metrekaresi az olduğu için öyle. Şimdi Edirne deyince ne diyoruz? Edirne deyince bir medeniyet tasavvuru insanın aklına gelmeli. Edirne deyince dünya medeniyet tarihine girmiş bir kentten bahsediyoruz. Edirne deyince dünya savaş tarihine girmiş bir kentten bahsediyoruz. Edirne deyince kısaca, Edirne deyince bir medeniyet tasavvuru algılamamız lazım.